Efendim merhabalar. Bugünkü videomuz İş Bankası ve bunun nazarındaki bütün bankalar için çekilmekte. Hemen hızlıca konuya giriyorum. Bu benim İş Bankası bankomat kartım. Benim bankomatıma yarım saat önce para geldi. Evimden mutlu bir şekilde bankamatiğe doğru yürüdüm. Evimle bankamatiğin arası beş dakika. Bankamatiğe kartı attım. Ana bir baktım elli milyon yok. elli milyonu kesmişler, elli milyonu kesik atmışlar, elli milyon iptal, elli milyon vefat. Yok elli milyon. Mutluydum, gene sıkıntım yoktu. Sakin olmaya çalıştım. Müşteri temsilcisini aradım hemen. on beş yirmi dakika o abuk subuk dırıt dırırırırı müziklerinizi falan dinledim. Gene sıkıntı yok. Mutluyum ya. Bugün acayip bir polyannacılık var üstümde. Sonra çıkan kadın bana dedi ki, Fatih Bey dedi, bankamızın müşterilerinden genelde dedi yılda iki kere alınan hesap işletim ücreti var dedi. Sizden dedi onu aldık dedi. <laughs> Yılda iki kere alınıyormuş bu. Hiç de haberim yok. <laughs> Lan! Sevgili İş Bankası. Lan oğlum. Benim elli milyonumu borsaya mı yatırdınız? elli milyonumu dolar euro mu aldınız? Gram altın alıp günlere mi gittiniz? elli milyonumdan iddia mı oynadınız lan? Ne kazandınız bir an benimle elli milyon kesiyorsunuz oğlum siz? Fakirin elli milyonunu almaktan utanmıyor musunuz lan? Puh! Lan oğlum. Para gönderiyorlar beş lira kesiyorsunuz. Para gönderiyorum beş lira kesiyorsunuz. Ortak A T M'den para çekiyorum üç lira kırk üç kuruş sokuyorsunuz. Lan bir de yılda iki, iki kere bizi böyle kart parası diye elli milyon. Lan oğlum e, lan soyunalım, tecavüz edin lan bize. İşiniz ne oğlum? Lan oğlum önceden millet hayatını kurtarmak için banka soyuyordu. Şimdi lan bankalar insan lan puh, Allah belanızı vermesin lan. Global hırsızsınız lan. Oğlum bak benim elli milyonumu gönderin bak. Bak ben para hırsızı bürümüş bir adam değilim. Benim elli milyonumu gönderin oğlum. Garibanın elli milyonunu alamazsınız. Yemin ediyorum İş Bankası'nın merkez binasının önüne cıplak zincirlerim lan kendimi. Yemin ediyorum hasta ettiniz lan adamı. Paramı gönderin lan. İş Bankası. Puh.